Merhaba Ruh Sözlüğü dostları. Bir kez daha hoş geldiniz. Hatırlayacağınız gibi önceki yolculuklarımızda kabullenmeyle hayatın senaryosuna evet dedik. Uyum sağlamayla o senaryonun içinde ustaca dans etmeyi öğrendik. Ve son olarak olma dersiyle tüm rollerimizin ötesindeki o sessiz ve bilge merkezimizde dinlendik. Peki o merkezde bulduğumuz huzuru ve bilgeliği ne yapacağız? Kendi içimizde bulduğumuz o ışığımızı dışarıdaki dünyayla nasıl paylaşacağız? İşte bu sorunun yanıtı yolculuğumuzun önemli aşamalarından biridir. Yardımseverlik. Bu kelimeyi duyduğunuzda sizin aklınıza ne geliyor? Başkaları için kendini feda etmek mi? Sürekli evet demek mi? Yorgunluktan tükenene kadar başkalarının dertlerini üstlenmek mi? Yoksa beklentisizce neşeyle ve kolaylıkla akan bir hizmet mi? Bu videomuzda iki tür yardımseverlik arasındaki o derin farkı keşfedeceğiz. Biri sürekli su sızdıran dibi delik bir kova gibi enerjimizi tüketirken, diğeri de ağzına kadar dolu bir bardaktan kendiliğinden taşan bir su gibi bizi ve etrafımızı besler. Burada anlatacaklarımız yardımseverliğin bir görev olmaktan çıkıp ruhun en neşeli ifadesine, yani kutsal hizmete nasıl dönüştüğünü hatırlamak içindir. Yine modern toplum bize yardımseverliği genellikle bir fedakarlık olarak öğretir. Değerimizi ne kadar çok verdiğimizle, ne kadar çok koşturduğumuzla ölçer. Bu aslında zihnimizin onay arama programıdır. Bu program eyleme dönüştüğünde bizi sürekli olarak başkalarının hayatında bir kurtarıcı rolünü oynamaya iter. Burada önemli bir ayrıntı var dostlar. Kurtarıcı, kendini güçlü hissetmek için başkalarının zayıflığına ihtiyaç duyar. Kendi içindeki boşluğu başkalarının sorunlarını çözerek doldurmaya çalışır. Bu, egonun yardımseverliğidir ve her zaman bir beklenti içindedir. Ben senin için bunu yaptım, şimdi sen de beni sev, onayla ve takdir et. Bu dibi delik bir kovadır. Ne kadar doldurursanız doldurun asla dolmaz ve sizi sürekli yorgun hissettirir. Ruhun hizmeti ise tamamen farklı bir yerden çalışır. O bir kurtarıcı değil, bir yol arkadaşıdır. Bir rehberdir. O, başkalarının sorunlarını çözmeye çalışmaz. Onlara kendi içlerindeki gücü ve bilgeliği bulmaları için sadece ışık tutar. Ben senden üstünüm, seni kurtaracağım demez. O, ben de senin gibiyim, seninle yürüyorum, hepimiz aynı bütünün bir parçasıyız diye fısıldar.
Bu hizmet bir beklenti içermez çünkü bir şey almak için verilmez. O zaten ağzına kadar dolu olan bir bardağın kendiliğinden taşmasıdır. Bu taşma, yani eylemin kendisi, veren için en büyük neşe ve ödüldür. Bu videomuzda o delik kovayı nasıl onaracağımızı ve kendi kadehimizi nasıl ağzına kadar dolduracağımızı öğreneceğiz ki yardımseverliğimiz bir yüke değil, coşku dolu bir kutlamaya dönüşsün. Ruhsal planda yardımseverlik dersini seçen bir ruh, aslında evrenin en temel yasalarından birini, yani birlik bilincini deneyimlemek için dünyaya gelir. O, hepimizin görünmez iplerle birbirine bağlı olduğu o devasa kozmik ağın bir parçası olduğunu derinden idrak etmeyi amaçlar. Tıpkı bir ormandaki ağaçların köklerinin altındaki miselyum ağıyla birbirine bağlı olması gibi. Bu ağ sayesinde fazla besini olan bir ağaç, ihtiyacı olan diğerine kaynak aktarır. Bunu bir iyilik olsun diye yapmaz. Bilir ki yanındaki ağaç zayıf düşerse tüm orman zayıf düşer. Bu, hayatta kalmanın ve kolektif olarak büyümenin en bilge yoludur. Ruhun hizmeti de bu kozmik ağ bilinciyle yapılır. Bir başkasına yardım ettiğimizde aslında bütünün bir parçasına, dolayısıyla kendimize yardım ettiğimizi biliriz. Bu hizmet bir üstünlük hissinden değil, derin bir eşitlik ve birlik hissinden doğar. Bu yüzden beklentisizdir. Bu yüzden yormaz. Tam aksine o kozmik ağdaki yaşam enerjisi akışını güçlendirdiği için hem vereni hem de alanı canlandırır. Bu ruhun tüm insanlarla olan bağını onurlandırma ve bunu tüm eylemlerinde uygulama yolculuğudur. Peki ruhumuz bu kadar bilgece bir birlik bilinciyle hareket etmek isterken, zihnimiz neden kendini feda etme tuzağına düşer? Cevap yine çocuklukta yazılan inançlarımızda gizlidir. Çoğumuz sevgiyi ve onayı şartlı olarak öğrendik. Uslu durursan seni severim. Paylaşırsan iyi bir çocuksun. Kardeşine yardım edersen aferin alırsın. Değerimiz sürekli olarak başkalarını memnun eden, fedakarlık yapan veya sorun çıkarmayan eylemlere bağlandı. Bu bilinçaltımızda derin bir değer açlığı ve onay bağımlılığı yarattı. Yetişkinlikte de bu açlığımızı doyurmak için sürekli olarak dışarıdan onay ve takdir toplamaya çalışırız. Ve bunu yapmanın en kutsalmış gibi görünen yolu aşırı yardımsever olmaktır. Sürekli başkalarının sorunlarını çözmeye çalışırız çünkü bir sorunu çözdüğümüzde kendimizi yeterli ve değerli hissederiz. Hayır diyemeyiz çünkü hayır dersek karşıdakinin bizi bencil veya kötü olarak etiketlemesinden ve sevgisini geri çekmesinden korkarız. Kendi ihtiyaçlarımızı sürekli erteleriz. Çünkü kendi ihtiyaçlarımızın önemli olmadığına, asıl erdemin başkaları için yaşamak olduğuna dair bir inanç geliştirmişizdir. Bu, zihnin bize kurduğu bir tuzaktır.
Kendi içimizdeki değer açlığını, başkalarının dipsiz olan ihtiyaç kuyusunu doldurmaya çalışarak gidermeye çalışırız. Ama bu imkansızdır. Kova sürekli sızdırmaya devam eder. Şimdi gelin birlikte yardımseverliğin yaşam sahnesindeki yansımalarına bakalım. Tükenmiş kurtarıcı, adı Aylin. Aylin'in ruhsal seçimi, bu hayata almak ve vermek arasındaki ilahi dengeyi öğrenmek için gelmiştir. Amacı, başkasına yardım etmeden önce kendi enerji bardağını doldurmanın kutsallığını ve hayır demenin en büyük öz şefkat eylemlerinden biri olduğunu kabullenmektir. Bu ders için ruh, onu erken yaşta kurtarıcı rolüne sokan bir aile senaryosu seçer. Aylin, kronik bir rahatsızlığı olan bir annenin veya ailenin tüm maddi yükünü tek başına sırtlayan bir babanın en büyük çocuğu olarak dünyaya gelir. Küçük yaşta kendi çocukça ihtiyaçlarını bastırmayı ve sürekli olarak ebeveynlerine bakmayı, onları neşelendirmeyi, evin sorumluluklarını üstlenmeyi öğrenir. İnancındaki yazılım şudur: Benim ihtiyaçlarım bir yük. Değerim ne kadar fedakarlık yaptığımla ölçülür. Yetişkinlikteki yansıması nasıldır? Aylin herkesin hayatındaki güçlü kadındır. Arkadaşları, akrabaları, iş arkadaşları. Kimin başı sıkışsa ilk aradığı kişidir Aylin. Hayatına sihirli bir şekilde hep kurtarılmaya muhtaç, duygusal olarak yorucu olan partnerleri çeker. Günün sonunda tamamen tükenmiş olmasına rağmen gece yarısı gelen bir yardım telefonunu asla geri çevirmez. İçten içe kırgınlık ve öfke biriktirir ama duygularını bencillik olarak etiketleyerek bastırır. Aylin'in farkındalığı bir gün basit bir grip yüzünden yatağa düştüğünde ve her zaman yardım ettiği insanlardan hiçbirinin onu arayıp nasılsın diye sormadığını fark ettiğinde oluşmuştur. O an en derin yalnızlık ve hayal kırıklığı içinde anlar ki, kurduğu ilişkiler sevgi üzerine değil, tek taraflı bir hizmet üzerine kuruludur. İnsanların ona değil, onlara sağladığı işleve bağımlı olduğunu görür. O an ruhunun dersini hatırlar. O başkalarını kurtarmak için değil, bu kurtarıcı rolünü bırakarak kendini özgürleştirmek için bu senaryoyu seçmiştir. İlk defa bir arkadaşı ondan yine imkansız bir ricada bulunduğunda titreyen bir sesle "Kusura bakma, şu an bunu yapamam, kendime zaman ayırmam gerekiyor" der. Bu onun dolu bardağına giden yoldaki ilk adımıdır. İkinci örneğimiz görünmez hizmetkarımız Emre. Emre'nin ruhu bu dünyaya kendi katkılarının ve emeğinin değerini onurlandırmayı, yaptığı hizmetin görülmesini ve takdir edilmesini sağlıklı bir şekilde talep etmeyi öğrenmek için gelmiştir. Amacı gerçek yardımseverliğin kendini yok etmek değil, kendini de denkleme katarak bütünle parlamak olduğunu anlamaktır. Bu ders için ruh, genellikle çabalarının görünmez olduğu bir aile dinamiği seçer. Ya da çok parlak ve dikkat çeken bir kardeşi vardır ve Emre hep onun gölgesinde kalmıştır. Aile içinde sofrayı kurmak, bir şeyi tamir etmek gibi bir iş yapıldığında bu onun görevi olarak görülür ve asla takdir edilmez. O, sessizce hizmet etmenin ve karşılık beklememenin bir erdem olduğu inancıyla büyür. İnancı şudur Emre'nin: eğer görünmez olursam sorun çıkmaz. Takdir istemek gösteriş yapmaktır. Emre yetişkinliğinde bunu nasıl yaşıyor bir bakalım. Emre iş yerindeki o isimsiz kahramandır. En zorlu projelerin tüm angarya işlerini yapar, raporları hazırlar ama sunumu hep başkası yapar ve övgüyü de o toplar. Arkadaş grubunda mangalı yakan, hesabı toplayan, herkesin arabasını park eden hep Emre'dir. Kimse ona teşekkür ederim Emre demez. Çünkü yaptıkları normal olarak kabul edilir. Emre içinde derin bir takdir edilmeme ve görülmeme acısı yaşar ama bunu nasıl dile getireceğini bilemez. Emre farkındalık anında neler yaşadı? Emre yıllardır üzerinde çalıştığı bir projenin sunumunu yapan bir iş arkadaşının tüm ekibin önünde en büyük terfiyi almasıyla yaşanır. O akşam eve gittiğinde hissettiği öfke ve hayal kırıklığı o kadar yoğundur ki artık bastıramaz. Ruhunun neden bu görünmezlik senaryosunu seçtiğini anlar. O, emeğinin değerini başkaları ona vermediği için değil, önce kendisinin kendi değerine sahip çıkmadığı için bu döngüyü yaşamaktadır. Ertesi gün yöneticisinden bir toplantı talep eder ve ilk defa sakince ve net bir şekilde projeye yaptığı katkıları tek tek anlatır. Sonuç ne olursa olsun o an Emre kendi hizmetini onurlandırmayı kabullenmiştir. Bu onun sadece başkalarına değil, kendine de hizmet etme yolculuğunun başlangıcıdır. Peki o delik kovayı bırakıp taşan bir bardağa dönüştüğümüzde neler olur? Sınırsız enerji ve neşe dolarız. Beklentisizce ve dolu bir kalple verilen hizmet yormaz. Tam aksine coşku verir. Enerji döngüsü tamamlanır ve siz de bu akıştan beslenirsiniz. İlişkileriniz birer kurtarma operasyonu olmaktan çıkıp eşit ruhlar arasındaki bir yol arkadaşlığına dönüşür. İnsanlar size ihtiyaçları olduğu için değil, siz olduğunuz için bağlanırlar. Vermenin kutsallığı kadar almanın da kutsallığını keşfedersiniz. Size bir yardım teklif edildiğinde veya bir hediye verildiğinde bunu suçluluk duymadan zarafetle kabul etmeyi öğrenirsiniz.
Artık her yardım çağrısını atlamak yerine sezgileriniz size nerede ve nasıl yardım etmenin en uygun davranış olduğunu fısıldayacaktır. Böylece etkiniz çok daha isabetli ve dönüştürücü olur. Hayatın bizden istediği kendimizi tükenene kadar başkalarına su taşımak değil, önce kendi içimizde bir pınar yaratıp onun tüm ormanı beslemesine izin vermektir. Dostlar, bugün kendinize sorun. Benim bardağım dolu mu? Yoksa dibi delik bir kovayla mı su taşımaya çalışıyorum? En son ne zaman bir yardım talebine içimden gelmediği halde evet dedim? En son ne zaman bana teklif edilen bir yardımı zahmet etme diyerek geri çevirdim? Yorumlarda kendi yardımseverlik dersinizi paylaşın. Birbirimizin bardaklarının doldurulmasına ilham olalım. Serimizin bu bölümünü de tamamladık. Bir sonraki bölümde varoluşun en yaratıcı ve neşeli derslerinden biri olan iletişim dersini konuşacağız. Işıkla kalın, hoşça kalın.